Selam arkadaşlar, Elzach'tan hepinize. Ee, dün akşam biz İsviçre'den Elzach'a geldik, yani Almanya'ya geldik. Buraları biraz gezdireceğim size. Benim tatil anlayışım biraz farklı. Ben çocuklara uygun bir tatil programı yapmaya çalışıyorum tabii ki her zaman. Bakalım neler yaşayacağız hep birlikte sizinle paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Az önce e, doğada, kara ormanda, Schwarzwald'de güzel bir yürüyüş yaptık kızlarımla beraber. Şimdi dolaşıyoruz bakalım. Sürprizler beklesin hepimizi. Hadi bakalım. Az önce gezdiğimiz orman, kara orman. Tam şöyle şuradan, ta ileriden başlayarak buradan böyle ormanın içinden yürüdük ve buradan çıktık.